Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber basit bir P C B çizeceğiz. Bu P C B'de gördüğünüz sadece bu kadar malzeme kullanılacak. Ve basit olmasının en temel kavramı sadece birkaç soket ve artı eksinin bile önemi yok. Bu soketler, yani şu anda ekranda görünüyorsunuzdur devreyi. Bu devre şeklinde çizilecek. Ee, çok basit bir şekilde sadece şu hariç diğerleri soketli olacak. Bu soketli olacak. Şu soketli olacak. Bu soket birbirinden çıkabiliyor. Şöyle çıkartayım, göstereyim. Tekrardan yine takayım. Bu soketlere göre bakarak sadece bir edding kalem, bir de P C B şeyle, kartıyla nasıl çizebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Burada çizerken dikkat etmeniz gereken şey şu anda ekranda gördüğünüz o şematiği buraya dökebilmek. Şimdi benim bu şu anda tuttuğum A C input. Input yani girişim. Şuraya şöyle mesela bir delik açtım ve şöylemesine baktım. Ötekinin de deliği şuralarda olması gerekiyor. Tahmini olarak şöylemesine bir delik daha bıraktım. Kabaca bıraktım. Şu anda bunun gireceği yer belli. Şöylemesine kontrol ettiğimde delikler hemen hemen bir, bir, birebir tutuyor. Tutmasına da gerek yok. Hafiften kaymış olsa bile zaten matkabınızda falan delerken bunu ona göre deler halledersiniz. Bu ürünü ben direkt karta bu şekilde takmayacağım. Bir kabloyla uzatacağım. İki tane kabloyla uzatacağım ama bu kartın üzerinde kalacak. Yani söküp kullanmak istemiyorum ama bunu mesela ben yarın öbür gün şöyle çıkartıp bunu buradan ayırıp bu kart bunun, bu, bunun üstüne kalsın, ben bunu böyle çekeyim ayırayım demek istiyorum. Onun için bunları ona göre dizayn ettim. Bunlarda da aynı şekilde bunları söküp çıkartıp alabilirim. Çizimime devam ediyorum. Bunu bu şekilde çizebilirsiniz ya da isterseniz hiç onunla uğraşmayıp direkt kabloyu tutup çizebilirsiniz ama bu çok önemli değil. Onun için bunu ben şöylemesine birbirlerinden uzak. Zaten yerim var. Bolca yerim var. Böylemesine çizmeyi yeğledim. Bunu çizerken biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü bunu şöylemesine oturduğumda, yani şöylemesine yandan, yan profilden bir göstereyim. Bu ortalama bu hizada olması lazım ki hani köşeye yakın olsun, rahat girip takıp şey yapayım. Bu öteki tarafa hani gitmesin. Yani şöyle ortada olması çok iyi olmayacaktır. Şöyle biraz daha yanda ve hani şu yan profilden şu işaretlediğim yerle şurasının birbirini öpmesi gerekiyor. Hani o şekilde çizmek daha mantıklı olacaktır. Tabii şunu çizmemek lazım ki oradaki bakırı eritmesin. Bu arada bizim çizdiğimiz yerler kalacak. Diğer yerlerin hepsi eriyecek. Ona göre çizeceğiz. Ona göre çiziyoruz daha doğrusu. Şimdi arka taraftan bakarak şöylemesine bir tane nokta koydum. Bir de şuradan nokta koydum. Bunlar pinlerin olduğu yerler. Yani ben şimdi şunu şöylemesine dönersem, şöylemesine dönersem bunu da, şunu da şöylemesine dönüp şöylemesine dönersem, şu anda onların içi bunun delikleri olmuş oluyor. İki bacak. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Bunların hepsi aynı soket aslında. Zaten farklı soket kullanamam. Akımla alakalı bir mevzu. Burası için konuşuyorum. Bunu da şöyle bir yere konumlandırmak istiyorum ben. Şöylemesine.
Şöyle mesela bir daha bakayım. Noktalar koydum ki hani burada benim amacım şu boşluğu. Gördüğünüz gibi önce geniş alıyorum, sonra daraltıyorum. Bunda da şöylemesine şu boşluğu yakalayabilmek. Şimdi son olarak bu kaldı. Bunu daha rahat göstereyim hatta. Şöylemesine bakın. Şunun hizasında bir tane attım. Şunun hizasında bir tane attım. Artık istiyorum ki şu ortası boş olsun. Geniş alıyorum bir tane şöylemesine. Ondan sonra içini karalıyorum. Zaten yerim var. Yani şeyin malzeme zaten büyük. Aralıkları büyük. Bunları küçük şeylerde zaten çizemezsiniz elinizde. Çizmeniz zor olur. Şimdi tekrardan elimle şöylemesine bu tarafa çekiyorum bunu. Şuraya gitmiş bu. Şuraları kalınlaştırıyorum çünkü akım iletebilmesini istiyorum. Burada yollar ne kadar ince olursa o kadar az akım iletir. Yollar ne kadar kalın olursa o kadar çok akım iletir. Benim sistemimde burada anlık yüksek akımlar geçecek. Onun için ben bu yolları kalın yapmak istiyorum ki hem asit çok fazla bekletmesin beni. Hem de zaten kalın olması şu anda benim avantajıma. Bazı durumlarda dezavantaj olabilir. Ona göre o zaman daha kalın değil de daha ince yol çizersiniz. Bu direkt buna gelmiş. Şöyle ben bir neyin nereye gittiğini bir çizeyim de. Bu kısım altta kalacak bu arada. Biz buraya takacağız malzemeleri. Onun için buraları hani istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Çizimin aslında temel şeyi bu. Ama şu yolu şöyle bırakmak çok mantıklı olmayacaktır. Onun için ben oraları daha düzelteceğim. Şimdi şuraları da biraz düzelteyim. Evet, diyelim ki yanlış yaptınız. Bu alkol. Şöylemesine çok ufak fıs yapmam lazım. Hatta parmağıma yapayım. Fazlasıyla geldi oraya. Şimdi bir kulak kaşıtma pamuğu olabilir ya da bir şöyle diş fırçası olabilir. Şunlarla ötekileri bulaştırmadan silmek lazım ki ötekiler kalsın.
Ben düzgün sığdıramadım. Alta kaydırdım. Benim yerim var diye. Çünkü buraya koyamam. Muhtemelen şu noktaya, şu noktaya ve şu noktaya şey koyacağım. Dört noktaya, buna göre bir plaket falan olacak. Şuralar falan düzlenecek biraz da. Tabii onlar sonranın işi. Şimdi onunla uğraşmaya gerek yok. Ama kabaca çizimimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi asit sırasındayız. Şimdi bunu asite gönderiyorum.
Evet, sistemimiz gene çalışıyor her zaman gibi. Burada ben demir oksit kullanıyorum. Yavaş bir şekilde şey yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Yani maksimum hızınız bu olsun. Ben üç S kullanıyorum şu anda. iki S de kullanabilirsiniz. Yani yedi nokta iki voltta falan. Basit sürücü motor şeyi gene. on dakikaya falan böyle hazır oluyor. Öteki türlü beklerseniz çok uzun sürüyor. Yaklaşık beş dakika oldu. Bir beş on dakikaya da şu köşeleri de alır artık. Hava soğuk olduğu için biraz yavaş yapıyor. Yani gayet rahat bir şekilde çıktı alabiliyorsunuz böyle.
Evet, kartımız çıktı. Biz de yavaş yavaş hepsinin deliklerini açacağız.